Artık çöz. Sen yayıncısın ya.
Kanka bilmiyorum. Vallahi bilmiyorum ya.
Ay sikeyim, nasıl böyle rahat ediyorsun yayınlarda falan ya?
Bak, kanka hayır, yayında olmuyor işte. Discord'da oluyor bir tek.
Nasıl, Discord'a girince mi oluyor bu?
Vallahi ben yayında bir kere böyle bir sıkıntı yaşamadım.
He. E onu ben çözerim sana gelince bir gün.
İşte ya siktir git amına koyayım. Ya <laughs> nasıl çözüyorsun amına koyayım?
Orospu çocuğu, ben format atarım Discord'a. Bilmiyor musun Discord sıfırlamayı, format atmayı?
Lan gerizekalı, bilgisayar format attım. Yine olmadı. Sen ne yapacaksın ekstra?
Bilgisayara atmayacağım mal.
Ne yapacaksın?
Dis
Oyun mu yükleyeceksin? G T A beş mi yükleyeceksin?
Orospu Discord'a atacaksın, Discord'a, bilgisayara atmayacaksın.
Ok boomer.
C T L R. Bunu da herkese söyleme ha. Bas bir C T L.
Tamam bir şey söyleyeceğim.
Bir şey diyeceğim. Ciddi diyorum, C T L R'ye bas.
Sesim
Bas bir.
Sesim değişti mi?
Ver bir daha.
Böyle pıtlamıyormuş böyle.
<laughs> C T L R'ye basınca mı oldu bu? <laughs>
Yok lan yok. E, Veren neye, neye gülüyorsun?
Ha şey mi?
Neye gülüyorsun? Neye gülüyorsun aptal?
Bir şey soracağım. Neye aldın mikrofonu?
He.
Neyin mikrofonunda şu an?
Ben şey Voicemeeter'da sesimi şey yapıyorum. Kalınlaştırıyorum. Bak böyle yapıyorum. <laughs>
Aptal, ondan oluyor işte.
Lan aptal mısın sen? Ne alakası var?
Salak, onda pıtlıyor.
Aa!
Lan orospu ağzını sikerim şimdi sen. Şu düzgün öbür <laughs> öbürünü al bir.
<laughs>
Sinirlendirme beni. Diğerini al.
Bak sayın aptal, bir şey söyleyeceğim sana. Dinliyor musun beni? Bak beni dinle bir. Amına koydum.
Tam bunda hiçbir şey yok. Pıt pıt yok bunda.
Böyle pıt pıt yapıyor böyle. Bak bir dur. Ben e, yayını da Voicemeeter'dan veriyorum. Aptal bak hem sesim böyle.
<laughs> Gitti gitti orospu çocuğu, sesin gitti.
Gördün mü hareketi?
Ses gelmiyor ses.
Alo, dinliyor musun? Alo, Faiz.
Gel, sesin gelmiyor sesin.
Anasını sikeyim ya. Alo.
Aşkım bu haber mikrofonunu bozdu, sesi gelmiyor. <laughs>
Alo.
Gözümden yaş geldi amına koyayım. Lan yeşil yanıyor, sesin gelmiyor mal.
Alo. Alo.
Yeşil yanıyor çevrede, sesin gelmiyor. Özelden yazsana. Ne diyorsun? Sen ha yeşil yeşil hangi renk onu biliyor musun sen? <laughs>
Ya aşkım.
Bu götlerin hepsi aynı ki bunun çevresinde ne yanarsa bunu aynı.
Orospu'ya sövemiyorum da amına. Alo.
He geldi geldi geldi.
Alo.
Çok teşekkürler aşkım.
Alo. Ge- he. Ya göt veren renk körlüğüyle ne alakası var bunun? Mal.
Ya ne salak adamsın. Bunu göremiyor musun şu çevresini?
Neyi?
Şöyle bak, konuştuğumuzda bir şey yanıyor ya yanında.
Sarı yanmıyor mu?
<laughs>
Ya amına koyayım, bu kadar komik ne var? Göte bak ya.
Ya hasta bu çocuk ya. Ben sana bir şey diyeceğim lan.
He.
Ben sana niye <laughs> bin liralık MediaMarkt kuponu yazmışım? <laughs>
<laughs> Harbi amına koyayım.
Hediye çeki yazmışım bin liralık amına koyayım.
Bir dakika, benim yazdığımı gördün mü? Abilerini görünce gülecek. Ben niye öyle bir şey yapmışım?
O, o <laughs> sen birinin arkasından konuşmuşuz orada.
<laughs> Ee, doğru.
<laughs>
Bak Kemal Kemal on sekiz Temmuz'daki şeye baksana. Sana da bir araba aldıralım, yerine yazmışım. Sen de ananı ben de ananı sikeyim yazmışım. Alakasız ama bak. <laughs> Bu nasıl bir konuşma amına koyayım?
Peki bu nasıl bir konuşma? Bak şimdi. <laughs> Bir dakika, bunu nasıl gösterebilirim? <laughs> Şuraya, şuraya.
Ben sana Okan abinin foto yapmışım bak.
Hayır hayır, şurayı görmem lazım. Göstermem lazım. Aa, bunu hatırla. <laughs>
Lan bu ne? Aa bu ilk çıkışı. Ha bu toplantı günü.
Bu toplantı. Burada ne oldu biliyor musunuz mu? Bizim ses e, toplantı Hangouts'tan yapılıyor. Aynı zamanda da Discord'dayız. Ben Discord'dan Eray'ı aşağıya çektim. Hangouts'taki sesi de kapattım ama. O anda da Okan abi konuşuyormuş. Bu da caz yapma yarrağını yalarım dedi bana.
Oğlum çok kötü oldu. <laughs>
<laughs> Tüm toplantıda bir sessizlik oldu amına koyayım Hangouts'ta.
Çok kötüydü ya.
Sen var ya benim, neyse şu balonumuzu bir izleyelim.
Oğlum bak bizim... Hadi izle bakalım.
Anlattı mı bunu? Oğlum bizde Alzheimer oluyor ha Eray. Anlatmışım.
Harbi kanka, ben böyle bir hikaye olduğunu yani yeni şu an şey, harbi amına koyayım.
Anı kalmadı amına koyayım. A Seninle anı çalışmamız lazım yeni Eray.
Baba bir şey söyleyeceğim. Siz de bozmayın bizi be. İki YouTube'a girecek şu video amına koyayım. Kemal kendine sen ana anlatıyor diye.
<laughs> Şu iki bir yerde paylaşılacak şu anı anlatıyor diye, Allah Allah.
Harbi ya. Ama hemen bozdunuz ha.
Devam.
Sana şeyi göstereceğim.
Bana var ya P V P'ci Eray derlerdi amına koyayım.
Benim P V P montajım vardı.
Server'da bak, server'da ben girdiğim anda kimse kalmazdı server'da amına koyayım.
Ha ben kendime fireball atmışım lan, pardon.
<laughs> Evet. Bana var ya P V P'ci Eray derlerdi.
Baba bir şey söyleyeceğim. Direksiyon ayarlarında kalmış benim. Oha.
Lan sen bunu oynadın mı yayında?
Bıraksana, bıraksana beni. Bıraksana beni.
Buradan en sağdakine gideceksin. En sağ, en sağ, en sağ.
Bu kapı
Aptal, bunu yapamıyor mu?
niye açılmıyor? Bu kapı niye açılmıyor?
Aptala bak, mala bak, mala.
İyi akşamlar delikanlı.
Kanka kapı Allah çarpsın, camda balkona bir var. Ne yapacağım?
Arkanı dön, bir şey yapma ya. Arkanı dön sadece, bekle on saniye.
Gökten giriyormuş bana şimdi bir anda. Döneyim mi?
Ananı sikeyim.
Lan! Oğlum bana da böyle bir şey söyleyeceğim. Tişörtünü anladınız mı?
Evet kanka.
Ne?
Counter Strike, Facebook.
Anayın ama amına koyayım.
Bunda yeşili bulursan çok fazla veriyor. Bazı bu arada duvarlarda...
Aa yeşil kanka, yeşil.
Bakayım yeşil.
Bak. Ya aptal neye gülüyorsun? Neye gülüyorsun aptal? Ya, aptal niye komik bunun?
Lan mal, yeşil o renk mi? Yeşili ben sana göstereyim bak.
Ya sikeceğim yine. Yine başladık amına koyayım ya.
Bak yeşil bu renk, tamam mı?
Tamam. Bu benim e, ekrandaki hangi renk?
S S, S S atayım mı? S S atayım mı?
Atsana kanka, görmüyorum.
<laughs> Şunu sana S S yolluyorum yeşili bak. Şöyle. Heh. Şöyle tam içinde S S yolladım bak. Bu ekrandaki hangi renk biliyor musun?
Kanka ben de sarı amına koyayım bu.
Bunda hangi renk biliyor musun bu?
Ha.
Kırmızı.
Kırmızı mı bu?
Kırmızı. De bakayım.
Kırmızı.
Orospu çocuğu kırmızı bu, senin ben kör gözünü sikeyim ya.
Oh!
Niye öptün? Bu evin şeyi kalmadı mı namusu?
Oğlum niye kırıyorsun? Niye kırıyorsun? Salak mısın?
Ha, bu ev...
Ananı sikeyim, Jax Atalya iç içeymiş.
Senin oynadığın ne?
Söylemem.
O ne?
Bir kere bir sorma. İzleniyor o video.
<laughs> O ne lan oynadı?
Kanka sana bir şey söyleyeceğim. İstiyorsan bugün de girelim. Minecraft Bed Wars inanılmaz eğlenceli bir oyun.
Siz birinde, ben onu soktunuz birinde çok gıcık kapmıştım ben oyundan.
Bak, e, Kanka işte tamam.
E, artık geliştirdik kendimizi. İnanılmaz eğlenceli.
Harbi mi diyorsun?
Vallahi oynarız bak.
Senle ben aynı olabiliyoruz mu? Girelim mi yani?
Aynen. Girelim, iki, ikili var, üçlü takım var. Oynarız.
Tamam. Tamam bugün
Tamam hadi.
Ne lan?
girebiliriz.
Alo alo.
Lan sen de Cyber Bedwars server aç gelsene be.
Sesim nasıl bugün? Ananı avradını sikeyim.
Harbi kanka ya.
Adam bir selam verdi geldi ama.
<laughs> Harbi abi.
Başka server'a girebiliyoruz mu Bedwars'ta?
Gireriz gireriz. Sen dillendirme bir sorun anası gelecek yoksa.
Tamam. Evet <laughs> tamam.
Bugün sesim on üzerinden kaç?
Senin sesine ne oldu oğlum?
Ne? Düzeliyor amına koyayım gittikçe.
Düzeliyor değil, robot oldun orospu çocuğu.
Hayır hayır.
Bu nasıl bir düzelme?
Ne oldu amına koyayım?
Hayır sesin gitmiş oğlum. Şey mikrofon gitmiş yani.
Nasıl gitti? Nereye gitti amına koyayım dur.
Öyle kulaklığına bir pıt pıt yap bakayım.
Ne pis bir ananı
Şöyle pıt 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 vur bakayım bir kulaklığına. Cyber. <laughs>
anasını sikeyim. Adam ya para yatmıyor zaten, ekstra para soktum bir de ya.
Ben ne yaptım ama öyle vur demedim ki orospu çocuğu. Ne yaptı bu, koydu herhalde kendini.
<laughs> Yumruk attım.
Bayılmış değil mi şu an?
<laughs> Bir şey diyeceğim, sen mikrofonla barıştın mı?
<laughs> Kulağı orada. Ben mikrofonla.
Alo. Ne yaptın amına koyayım buna?
Lan senin sesin bu mu?
Lan bu ses ne yapıyor?
Oğlum ne yaptın? Mikrofon bozuldu.
<laughs>
Kulaklıktan konuşuyor. Çalışmıyor.
Senin, senin sesin böyle mi lan gerçekte?
Oğlum değil değil kulaklıktan.
Ananı
Bak buradan ya.
Aa!
Aa! Dur dur amına koyayım dur.
Orospu çocuğu. Serinledim amına koyayım.
<laughs> Serinledik amına koyayım harbiden. Klimayı falan kapatalım olmazsa. Bir şey diyeceğim. Oğlum şeye al şeye. Böyle şöyle yapsana bir. Ananı sikeyim. Kulağım nasıl? Orta kulağıma vurdum. Yemin ediyorum orta kulağıma vurdum. Bunda basınçlı ya bu.
Ben çok fena oldum.
Ben niye kulaklığa vuruyorum babacım, benimki kondenser mikrofon.
Kustum galiba.
Kondenser.
Siktir git amına koyayım.
<laughs> Kondenser.
Kontenser ne?
<laughs> Ya bak bana gülme. Siz bana niye ikide bir kulaklığa vurdurtuyorsunuz?
Kondenser. <laughs>
<laughs>
Ya boğazım şişti gülmekten. Orospular daha yarım saat oldu yayın açalı.
Orospu çocukları.
Orospu çocuklar iyi.
Ya amına koyayım. Yayına gelmezsek de ne yapıyorsun? Kek kesiyorsun. Ne yapalım yani?
<laughs> Bir şey diyeceğim.
Allah Allah.
Cyber şunu düzelt bir amına koydum, mikro kondenseri al. Şu anda şeyde senin. Bak bu kulaklığının şeyine pıt pıt yap bakayım şöyle.
Ne pis bir ananam var.
Şöyle yap şöyle.
Lan oğlum. Ağzınla pıt pıt değil lan.
Ya ben niye mi kulaklığın mikrofonuna vuruyorum amına koyayım bir saattir.
Şu an kulak kulaklığın mikrofonunu ağzına soksana bir.
Bundan konuşmuyorum ki.
Öyle konuş.
Ya kardeşim bak ben de öldüm.
<laughs> Tamam dur tamam. Sen şu an kulaklığın mikrofonundasın işte. Anladın mı? Cyber?
Bu sefer kesin olarak gitti galiba.
Herhalde ağzına alınca
Büyük ihtimalle.
iş alışkanlığı alıp götüne de soktu herhalde. <laughs>
Bir şey söyleyeceğim. Niye öyle dedim ki, gayet güzel bir aktivite bence.
Presto F harbiden şu an Cyber o zaman. Gelir o daha <laughs> ben arkadaşlığımı sorguluyorum.
O gelir.
Cyber yap gel yap gel. Bed Wars var. Tamam aldırtmayacağız server'ı. Bir yere gireceğiz amına koyayım. Yap gel haydi. Devam.
Bir hortum ver. Baba şunu alın benden. Şunu al benden. Şunu yemin ederim oynayacağım. Şunu al benden.
Ya Piçko sen bana mı özeniyorsun Eray <laughs> yayınlarda?
Ne?
Ben kameramı nereye koyarsam sen oraya çekiyorsun kamerayı ha.
Aptal map var orada. <laughs> Gerizekalı mısın sen?
Nasıl yani lan?
Lan LOL haritası var ya orada. LOL map'i var ya.
He doğru amına koyayım.
Oraya koydum.
<laughs>
<laughs> Salak. <laughs>
Lan ben de diyorum Faker falan hep bana özeniyor. Devam.
Lan.
Tamam aldım aldım.
Tamam tamam. Daha ölmedim ki amına koyayım. Öldüm zannediyorlar. To takım. Böyle takımı ta amına koyayım ben ya.
Yok, vermem.
Vallahi ben bu malı alırım. Oh oh!
Oğlum sen profesyonelleştim diyorsun. Paso ölüyor mu amına koyduğumun oyununda?
Lan profesyonel adam hile amına koyayım, görmüyor musun?
Hile mi? Siktir git, ne hilesi? Bu oyunun hilesi var mı?
Ya senin bir götünü siksin de o adam. Bir, bir, bir şey söyleyeceğim.
E biz de...
İstiyorsan biz de yapak amına koyayım.
Ay. Sen yayında değilsin ya. Sen hileyle gir amına koyayım.
Tamam ben hileyle gireceğim.
Bir de bana şu Fall Guys'ın da hilesini atsanıza. Bugün bir win almam lazım.
Tamam.
Rezillik oldu yemin ediyorum. Tek ben almamışım dünyada yayıncılar arasında.
Yo ben de almadım.
<laughs> Yayıncılar dedim.
Evet. Doğru. Ben influencer miyim lan?
Sen influencer'sın oğlum, sen yayıncı değilsin.
Sen nesin?
Yani ben yayıncıyım. Bir de sinema oyun Sinema oyuncusu.
Ben celebrity miyim peki bir de?
Sen selebritisin aynı zamanda. Ben de oyuncuyum, profesyonel.
Evet.
Sinema.
Şey mi? B B L Spor mu?
B B L Spor. Saçlarınızın ucunu tekrar pembeye yahut beyaza boyamayı düşünüyor musunuz? Ya Nifirtya sen her konuştuğunda böyle ben var ya bir utanıyorum ha. Böyle bu konuşmamdan utanıyorum yani. E deyin boyatalım, nasıl istersiniz? <laughs>
<laughs>
Vallahi utandım. Ne diyorsunuz siz? Nasıl yapalım? Vallahi yapabiliriz yani. Öyle bir değil mi? Sanki o kibarlıkla hani yapılması lazım yani artık, anladın mı? Baksana bak. Allah aşkına. Aşk olsun he he. Bak. Bizimkilere bak, bir de S J'si. <laughs> Bir yıl önce elmas mavisi yapacaktın. Twitter'da oylama yapmıştın. <laughs> Bu çocuğu hatırlatma. Allah'ım ya Rabbim ya. Ulan var ya ne işler ya, yemin ediyorum. Şu şeyi de izleyelim de Funny
Oğlum biz aramızdaki samimiyet çok mu oldu? Ben ara, anlamadım.
Lan alo, ses düzeldi mi?
Ya Cyber bir siktir git gözünü seveyim.
<laughs> Bu çocuğu niye gülüyorsun?
Ya senin belanı sikeyim Cyber yani. Gözünü seveyim şunu bir düzelt be. <clears throat>
Oğlum bak ortamlara sokacak bizi Kemal hadi.
Ne dedi Nifitria? Yaptırırız ya. Harbiden sözüm vardı. Ben o ön tarafa maviye yaptırayım. Aldım mavi boya. <laughs> Dur dur. Vallahi yaptıracağım. Sözüm vardı, yaptıracağım yani. Sözüm söz.
Sen yine diyetin anasını sikmişsin.
Gerizekalı diyet Powerade bu.
Diyet favorit ne kanka? Şey mi? Su mu koymuşlar bir tek sadece? Öyle mi hissettiriyor sana?
Aptal. Lan power, bunda şeker yok yok amına koyayım. Şeker ben sana söyleyeyim mi kaç var bunda? dokuz.
E çamaşır suyu için o zaman göt veren ç- şeker yoksa.
Şulup oğlum mu? Şulup Fortnite'da görmedim. Bunda ben şeyi dolduruyorum yayın sırasında. Kalkan basıyor bu.
He.
<laughs> O kadar katmana iniyoruz ki arada bir kalkanımı yeniliyorum, anladın mı?
Kaldırıyor mu peki gerçekten?
Sıcı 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 sıcı.
Ne?
Lan düzeldi mi ses? Alo.
Gerçekten kaldırıyor mu yani?
Lan aptal, bu enerji içeceği değil değil. Bu sporcu içeceği ya.
Ya aptal sen neyin sporunu yapıyorsun? Bir aşağı inip geliyorsun sporcu mu zannediyorsun kendini?
Oğlum mal. Bu kırk kalori. Al sana kırk kalori yaktım al. Al sana kırk bak.
<laughs>
O, otuz kırk. Al. kırk al şunu şimdi
kırk kalori bu kadar kolay
Kardeşim o lan
içiyorum şunu o zaman şimdi.
yakılmıyor şu an.
aptal aptal! kırk kalori olabilir, onun içindeki şeker oranı önemli. Kaç şeker oranı?
Aptal mısın? Bunda şeker kaç biliyor musun? dokuz gram. Al tükürüp geliyorum şekeri o zaman.
O ne amına koyayım? Toz şekeri atsaydın direkt suyu.
Tükürüyorum dokuz. Lan piç dokuz gram.
E direkt toz şekeri iç amına koyayım, öyle olmadı. Suya karıştır.
Oğlum yok yok vallahi çok az ya şekeri. üç nokta dokuzmuş, üç nokta dokuz. üç nokta dokuz anladın mı?
Sen de bunu, sen de bunu yedin.
Oha be.
yüz M L'sinde yüz gramında bak şimdi plastiği yiyeceğim ha şimdi, ben sinirlendirme.
<laughs>
Bir porsiyonunda dokuz nokta sekiz.